Sağlanmasının muhtemel olduğunu ifade etti. Ve devam edelim yine dünyada öne çıkan başlıklarla. FED başkanlarından Rosengren de önemli bir açıklamada bulundu. İstihdam beklenenden güçlü geldi ifadesini kullandı ki geçtiğimiz haftanın son işlem gününde istihdam rakamlarını ve işsizlik rakamlarını takip etmiştik. İstihdamda beklenentilen daha iyi seviyeler geldiğini yine konuşmuştuk. Hazır Rosengren'in de ifadesine yer vermişken buna ilişkin bir değerlendirmeye yer verelim. A Para yayınına konuk olan Tera Yatırım Stratejisti Mehmet Bilal Bircan, Fed'in enflasyon stratejisine ve açıklanan rakamlara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İzliyoruz.
Malum salgın öncesinde ABD ekonomisinde aslında istihdamın %3 seviyeleri gibi tarihi seviyelere kadar gerilediğini takip etmiştik. Bu bir ülke ekonomisi için oldukça aslında mükemmel bir seviye. Ancak buna rağmen o dönemde, yani salgın öncesindeki süreçte ABD'de enflasyon rakamlarının aslında tam olarak %2'ye ulaşmadığını izliyorduk biz. Nitekim şimdi salgın sürecinde özellikle geçtiğimiz haftalarda yine Powell tarafından açıklanan yeni enflasyon stratejisi vardı. Hatırlayacağınız gibi ortalamada %2'lik bir enflasyonu baz alıyorlardı ve bu kapsamda aslında enflasyonun %2'nin üzerine çıkmasını da göz ardı edebileceklerini söylemişlerdi. Şimdi burada karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Ekonominin salgın öncesindeki süreçte ABD'de ekonominin en iyi olduğu dönemde bile enflasyon %2'nin altında kalmıştı. %2'yi yakalayamamışlardı. Ancak salgın sürecinde %2'nin üzerindeki enflasyona müsaade edeceklerini söylemelerine rağmen aslında bunun %2'ye ulaşıp ulaşılamayacağı bile aslında bir soru işareti. Powell muhtemelen bunun farkında ve bunu baz alarak aslında olumsuz söylemlerini devam ettiriyor. Daha çok karamsar bir senaryo çiziyor. Bu kapsamda belki Powell'ın söylemlerini değerlendirebiliriz. Aslında geçen haftadan başlarsak eğer, geçen hafta haftalık bazda %1.3 civarında bir düşüş yaşadığımızı söyleyebiliriz. Ancak Cuma gününe dönecek olursak Cuma günü hem Avrupa tarafı hem ABD tarafı hem de Asya tarafında borsaların düşüşle kapanmasına rağmen bizim borsamızın pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Ciddi bir %1'e yakın bir kazançla kapandığını takip etmiştik. 1086 puanın biraz üstünde bir kapanış yaşamıştık. Yeni haftada da haftanın ilk işlem gününde de aslında hem ABD vadelilerindeki karışık seyre hem de Asya tarafındaki borsaların fiyatlanmalarına rağmen ben açıkçası yine alıcılı başlamasını bekliyorum. Nitekim biraz teknik olarak da baktığımızda geçtiğimiz haftalarda endekste bizim üçgen formasyon olarak takip ettiğimiz bir sıkışma formasyonunu izliyorduk. Ve aslında Cuma günü bunun yukarı yönlü kırılabileceği sinyalini aldık. Eğer beklendiğimiz gibi hareketin devam etmesi durumunda haftanın genelinde de yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Tabii burada bizim için ilk önemli seviye teknik olarak baktığımızda 1100 seviyesi olacaktır hafta içerisindeki fiyatlamalarda.
1100 seviyesinin üzerindeki kapanışlarda ise 1125 seviyesi bizim için takip edilecek bir sonraki direnç olarak karşımıza çıkmakta. Tabii olası ters yönlü fiyatlamalarda ise geri çekilmelerde ise 1075 seviyesi bizim için önemli destek seviyelerinden bir tanesi.
Efendim yine yurt dışında öne çıkan başlıklara bakmaya devam edelim. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir